Arkadaşlar. Tosya ilçemize bağlı Yağcılar köyündeyiz bildiğiniz gibi. Köyümüz ilçe merkezine yirmi kilometre. Bugün saat on beş yirmi değil mi? on beş yirmi civarında gelen ihbar üzerine hem Tosya ilçemizden hem Ilgaz, Osmancık, Kargı, İskilip ilçelerimizden gelen itfaiye araçlarımız ve arazözlerimiz en hızlı şekilde müdahale etmeye çalıştılar. Daha sonra Ankara'dan iki helikopterimiz gelerek yangın söndürme çalışmalarına katıldılar. Muhtarımızın ve köylerimizin bize verebildiği bilgiye göre şu an itibariyle iki yüz otuz tane var burada. Bunlardan kırk iki veya kırk üç tanesi yanmış durumda. Şu an itibariyle yangının kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Yani daha fazla bir yere sirayet etme riski şu an itibariyle kalmamış durumda. E, şükür can kaybımız veya can kaybımızın artması ihtimali yok. Evler boşaltılmış, vatandaşlarımız çıkmışlar zamanında. on on beş civarında bir sayı netleşmedi henüz ama hayvan telefatı olduğunu gene kendileri belirtiyorlar. Yarın yapılacak çalışmalarda tabii daha net rakamlar ortaya çıkacaktır. Allah beterinden esirgesin diyoruz. İçişleri Bakanımızın talimatları üzerine afad Başkanımız da aradı. Vatandaşlarımızın her türlü ihtiyaçları gideriliyor. Zaten köyümüz dediğim gibi büyükçe bir köy. Sağ olsunlar birbirlerine yardımcı olmuşlar. Gece konaklama, e, yeme içme ihtiyaçları kaymakamlığımız, diğer sivil toplum kuruluşlarımız tarafından da giderilmiş durumda şu an itibariyle. Yarından itibaren e, afad İl Müdürlüğümüz tespit çalışmalarını yapacak. Genel afet kapsamında olduğu için e, vatandaşlarımızın evleri tabii belli bir süreç içerisinde yapılacak. E, o zamana kadar da yarın gönderilecek konteynerlarda vatandaşlarımızın, isteyenlerin, ihtiyacı olanların barınma ihtiyacını konteynerlerimizle inşallah gidermiş olacağız. Dediğim gibi Allah beterinden esirgesin. Söyleyeceklerimiz bunlar.
Yangının neden çıktığı belli mi Sayın Valim?
E, şu an itibariyle net bir bilgi yok. E, ama içinde e, oturulan bir evden çıktığı söylendi. Arkadaşlarımız teknik incelemelerini yaptıktan sonra daha net bir bilgi yarın herhalde ortaya çıkacaktır.
Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.